Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün özellikle deprem bölgesinde halen acı çeken ve ne yapacaklarını bilmeyen, belki de umudunu neredeyse yitirmiş olan arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Birçoğunuz bana yazıyorsunuz ve ev tahta olsun, işte erzak olsun, hijyenik paketler için olsun sürekli yalvarıp duruyorsunuz. Belki düşünüyorsunuz bu çağrımız kayıtsız kalıyor ya da işte bize dönen olmuyor. Emin olun her gelen mesajı ya da en azından bana gelenleri ben okuyorum. Ve bazen nasıl bir cevap vereceğimi bilemediğim için belki hemen cevap veremiyoruz. Bazen hani bizde sıkıntılar oluyor. Örneğin bu ara malzememiz bitti. Yani ev yapmak için ahşap yoktur. Önümüzdeki haftalar yine ayarlamaya çalışıyoruz ve Rabbin izniyle elimizden geldiğince bu hizmete devam etmeye çalışacağız. Bırakmayacağız, sizi unutmayacağız. Bunu bilmenizi istiyoruz. Evet, her bir haykırışınıza ne yazık ki hemen cevap veremezsek de, her bir ihtiyacınıza hemen koşamazsak da yanınızdayız. Hepimiz beraber bu yoldayız ve sizin için ben Kıbrıs'ta yaşıyorum. Sürekli dua ediyorum. Fırsat buldukça gelip yine yanınıza durmak istiyorum ve orada duran kardeşler yorulsalar da gerçekten bu işe büyük bir özveriyle, bu hizmete çok büyük bir yürekle tutunduklarını biliyorum. Bunu bilin. Sizi görüyoruz, sizi duyuyoruz, sizi gerçekten anımsıyoruz sürekli olarak ve keşke elimizden daha fazla gelse diye söylüyoruz sürekli olarak. Şu ahşap evlerini yaptık biliyorsunuz. Sağda solda yüzlerce ev yapabildik şimdiye kadar. Bazınız diyorsunuz ama bakıyorum bazısı boştur. Evet, ne yazık ki ilk aşamalarda, ilk aylarda bazısı yaptırmıştır. Ama sonra kullanmamıştır. Hatta bunu pazarlığa bile çıkaran olmuştur. Satılığa bile çıkaran olmuştur. Buna üzülüyoruz. Biz sizlerle de üzülüyoruz. Çünkü şu an bugün o kadar çok ihtiyacı olan var ki. Yani listemizde 3000'e yakın ev isteyen aileler vardır. Nasıl yetişeceğimizi bilmiyoruz. Ama durmayacağız, bırakmayacağız bu hizmeti. Sizi gerçekten anımsıyoruz, sizi seviyoruz. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bunu bilin. Tabii ki bunu düşünürken de yüreğimiz gerçekten hüzün kaplıyor. Acılarınıza uzaktan da olsa ortak olmaya çalışıyoruz. Geliyoruz, sizlerle beraber oturuyoruz ve gerçekten hissedebiliyoruz ne kadar çaresiz olduğunuzu. Ve tabii ki benim her zaman sığınağım bu gibi durumlarda Rabbin sözü olmuştur. Rabbin sözü gerçekten bu yönden çok Derin, çok engin bir deniz gibidir. İçinde gerçekten her bir ihtiyacımıza, her bir gerçekten derdimize bir çare vardır. Ve bu gibi durumları gören, bu gibi günleri yaşayan insanlar da olmuştur. Eyüp olsun, Yusuf olsun ve daha başkaları, en başta İsa Mesih'in kendisi de acılar adamı olarak tanımlandı. Ve bu gibi durumlara yabancı değil bu kutsal kitap. O yüzden bu gibi acılarla karşılaştığımızda her zaman Rabbin sözüne dönüyoruz ve Rab'be soruyoruz. Rab, ne oluyoruz, nasıl oluyoruz? Ve bugün özellikle sizden kısaca İlyas, Peygamber İlyas'ın hayatından paylaşmak istiyorum. Peygamber İlyas aslında çok güçlü, mert bir insandı. Zamanında baktık ki kendi halkı, İsrail halkı Rab'be isyan etti. Putlara tapmaya başladı. Baal ve Aştoret isimde birçok farklı garip ve hani ahlaksızca böyle ibadetleri yapılan putlara tapmaya başladılar. Ve İlyas kalktı, kralın huzuruna girdi. Dedi ki siz bunu yaptığınız için Tanrı Rab diyor ki bir daha burada yağmur yağmayacak ve kıtlık olacak. Böyle de oldu. Gerçekten 3,5 yıl yağmur, bir damla yağmur yağmadı İsrail ülkesi üzerinde. Ve tabii ki herkes çok büyük acılar içerisinde artık Rab'be haykırmaya başladı. Ve en son yine Rab İlyas'ı yönlendirdi ve İlyas kalktı yine Kral Ahav'ın huzuruna çıktı. Dedi ki bak gördünüz mü? Siz Rab'be isyan ettiğiniz için böyle bir ceza gördünüz. Tabii Ahav bunu görmüyordu ve herkes İlyas'ı suçlamaya kalktı. İşte senin yüzünden olmuştur. Hayır dedi. Bu Tanrı'nın bir cezasıydı. Ve dedi ki hadi toplanın şu Karmel Dağı'nın başına çıkalım. Ve orada sizler Baal'ın, Aştore'nin kahinleri orada toplanacaksınız. Bir sunak yapacaksınız. Kurbanınızı keseceksiniz ve sizin ilahınız Baal gerçek Tanrıysa o zaman gökten böyle bir yıldırım düşürsün, böyle bir ateş fışkırtsın ve o sunağın üzerindeki kurbanı yaksın. Ama siz dokunmayacaksınız, ateş yakmayacaksınız. Siz bakalım bu ilahınıza tapın, bakalım size cevap verecek mi? Sabahtan akşama Baal'ın kahinleri 400'den fazla kişi toplandılar, dans ettiler, yırtındılar ve günün sonunda ateş püskürmedi Allah. Onların Allah'ı Baal. İşte gökten yıldırım düşmedi. Halen de hepsi artık kan ter içerisinde bitmişler ve kurbanları orada kupkuru durmuştur. Sonra İlyas dedi ki bakın şimdi beni izleyin. Ben size gerçek Tanrı'yı göstereceğim. Bir tane sunak yaptı. Üzerine bir kurban kesti. Hatta dedi ki üstüne su dökün. Ne varsa ne kaldıysa su dökün üzerine. Çünkü ben Allah'ıma, Tanrı'ma inanıyorum ki bu kurbanı kendisi yakacaktır. Ve sonra elini avucunu kaldırdı Peygamber İlyas ve Tanrı'ya yakardı. Dedi ki Allah'ım, Tanrım artık kendini göster.
Bu halka kim olduğunu göster. Gerçek Tanrı, tek Tanrı olduğunu onlara açıkla. Ateş gönder. Ve gökten bir yıldırım düştü. İnanılmaz bir şekilde sadece kurban değil de üzerinde durduğu sunak da yok oldu. Resmen bir çukur oldu. Oradaki sular da kurudu gitti. Rab bu şekilde öyle bir cevap verdi ki herkes kalktı. Evet, Yahve İsrail'in Tanrısı, dünyanın tek Tanrısıdır. Oradaki bütün Baal'ın kahinlerini kılıçtan geçirdiler ve ardından İlyas'ın dua etmesi üzerinde bir yağmur başladı. Bir yağmur, bir yağmur. Her tarafta fırtınalar aldı, götürdü. İnanılmaz, Rab onun dualarına cevap verdi ve kendini orada kanıtlamış oldu. Ama ertesi gün Ahav'ın karısı İzabel, tam cadı gibi bir kadın, kalkmış İlyas'a mesaj gönderdi. Sen misin benim kahinlerimi kılıçtan geçiren? Var ya seni de ben yarına kadar bu şekilde kılıçtan geçirtmezsem, seni öldürtmezsem Allah bana aynısını yapsın. Ve böyle bir tehdit etti. Ve ne hikmetse İlyas o anda korktu. Korktu. Yani Tanrı o kadar büyük işler yaptı, o kadar mucizevi işler yaptı, kendini gösterdi, kendini kanıtladı ama İlyas o tehditin karşısında duramadı. Ve onu okuyoruz. 1. Krallar 19. bölüm öyle diyor. Diyor ki İzabel İlyas'a yarın bu saate kadar senin peygamberlere yaptığını ben de sana yapmazsam ilahlar bana aynısını, hatta daha kötüsünü yapsın diye haber gönderdi. İlyas can korkusuyla diyor ki İsrail'in bir ucundan diğer ucuna kaçtı. Diyor ki bir gün boyunca çölde yürüdü. Sonunda bir çalının altında oturdu. Ölmek için dua etti. İlyas, ne oldu sana? Rab o kadar harikalarını, iyiliğini, lütfunu sana gösterdi de bir gün içinde mi bu hale geldi? Bu bir gerçek ki birçoğumuz aynısını yaşıyoruz. Belki de yakın zamanlarda yaşamışızdır. Hani bir felaketin, beklenmedik bir tehdidin ya da bir olayın üzerinde bir anda Tanrı'yı sorgular, hatta onun canımızı almasını diler hale gelebiliyoruz. İlginç değil mi insan? Ne kadar hızlı bir şekilde Rabbin bütün iyiliklerini unutabiliyoruz. Hemen de aslında korkuya kapılabiliyoruz. Ve İlyas böyle bir korkuya kapıldı. Diyor ki ya Rab yeter artık, canımı al. Ben atalarımdan daha iyi değilim. Ölmek istiyorum. Canımı al. Peki Rab depresyona düşmüş. Artık gerçekten can korkusuyla kaçan peygamberine nasıl cevap veriyor? Bakın diyor ki Rab orada bir melek gönderdi. Melek ona dokunarak kalk yemek ye dedi.
İlyas çevresine bakınca yanı başında kızgın taşların üzerinde bir pideyle bir testi, su testi gördü. Yiyip içtikten sonra uzandı. Rab orada ihtiyacını sağladı. Temel ihtiyaçlarını orada sağladı. Neydi? Su, ekmek ve uyku. Sabah ne oldu? Bir daha İlyas kalktı, kaçmaya devam etti. Günlerce bu defa kalktı. 40 gün boyunca çölün ta dibine indi. Ve özellikle bir dağa gitti. Nereye biliyor musunuz? Sina Dağı'na. İşte Rab orada zamanında Peygamber Musa ile görüştü. Ona yüzünü gösterdi. Ona işte 10 emiri verdi. Tanrı orada halkıyla ayrıca görüştü. Onları kutsadı, bereketledi. Ve İlyas Tanrı'nın artık huzurunu arıyor. Rabbin böyle huzuruna çıkmak istiyor. Yani Tanrı'ya artık davasını okutmak istiyor. Artık biraz da yüreği öfkeyle dolmuştur. Tanrı bunu bana nasıl yaparsın? Beni nasıl bırakırsın? Nasıl böyle rezil edersin beni? Ve bu şekilde o dağın tepesine çıkıyor. Tanrı'nın eskiden Musa'yla görüştüğü Sina Dağı'na vardığında, tepeye çıktığında orada Tanrı'ya haykırıyor. Diyor ki Allah'ım neredesin? Neredesin? Hiç bunu söylediniz mi? Hiç böyle haykırdınız mı? Belki hepimiz bir zamanlar sesli olmasa da ruhumuzda böyle bir haykırış aslında yaşadık. Ve Tanrı'ya bu sözleri söyledik. Peki Rab nasıl yanıt verdi İlyas'a? Bakın Rab İlyas'a burada ne yapıyorsun diye yanıt verdi. Burada ne yapıyorsun? İlginç bir soru. İlyas'ın işi gücü başka yerdeydi. O Rabbin hizmetçisiydi, Rabbin peygamberiydi. Ama işini, görevini hepsini bırakıp kaçtı. Ve Rab ona şunu soruyor. İlyas, ne arıyorsun burada? İlyas başladı işte yakınmaya. İşte Rab ben sana hizmet ettim, bunu yaptım, şunu yaptım. Şu peygamberlere meydan okudum. Ben işte yendim hepsini. Senin de peygamberlerinden başka hiçbiri yanıma çıkmadı. Hep tek başıma kaldım. Benden başkası yok Allah'ın sadık kulu olarak. Ya bir işte görmüyor musun halimi? Demeye getirdi. Ve Rab bunun ardından diyor ki ona dağa çık ve önümde dur. Yanından geçeceğim. Rab onu terslemiyor. Onu tepe taklak dağın dibine göndermiyor. Diyor ki tamam, madem ki görüşmek istiyorsun. Madem ki gerçekten huzuruma çıkmak istiyorsun. Gel sana kendimi göstereceğim.
Bu önemli çünkü yine aynen o dağda asırlar önce Rab Musa'yla da görüştü. Musa da Rab'i görmek, huzurunda durmak istedi. Şimdi İlyas diyor ki Rab göster kendini, göreyim seni. Nasıl bir Rab'sın? Bunu nasıl bana yaparsın? Artık İlyas dağa çıktı, Rabbin huzuruna çıktı ve diyor ki Rabbin önünde çok güçlü bir rüzgar dağları yarıp kayaları parçaladı. Tanrı geldi mi? Kayalar parçalanıyor. Ancak Rab o rüzgarın, o kasırganın içinde değildi. Değildi. Rüzgarın ardından bir deprem oldu. Her taraf sarsıldı. Rab ise depremin içinde değildi. Depremden sonra bir ateş çıktı. Ancak Rab ateşin içinde de değildi. Nerede burada verilmek istenen mesaj? Hani biz Tanrı böyle yerlerde görürüz. Hani bunu Tanrı yapmıştır. Yani depremi gönderen o değil mi? Hayır. Rab depremin içinde değildi. Yani bunu gönderen Tanrı değil. Bu felaketleri bizim başımıza getiren o değil. Bunlar dünya var olalı insanın günahından dolayı dünya üzerine gelen bir lanettir. Bu bizim kendi günahlarımızın bir sonucudur. O yüzden dünya, yaratılış, kainat haykırıyor, baş kaldırıyor. Ama Tanrı böyle acı çekelim diye bizi yaratmadı. Tanrı ne kasırganın, ne de depremin, ne de ateşin içindeydi. Peki Tanrı nerede? Bakın, ateşten sonra ince, yumuşak bir ses duyuldu. Ne kadar güzel. Ateşten sonra, depremden sonra, kasırgadan sonra, bu kadar olaydan sonra bir sessizlik ve ince, yumuşak bir ses. Ne dedi? İlyas. İlyas. İlyas'ı çağırdı. İlyas bu sesi duyunca cübbesiyle yüzünü örtü çıkıp mağaranın girişinde durdu ve yine o ince ses. Burada ne yapıyorsun İlyas? Burada ne arıyorsun İlyas? Yani Rab aslında tüm hepimize aynı şekilde sesleniyor. Biz Tanrı'dan farklı bir şey beklerken, Tanrı'yı başka şeylerle suçlarken bazen o ince, yumuşak sesini kaçırabiliyoruz. Duyamıyoruz. Tanrı'yı depremden ararız. Ateşin içinde ararız. Kasırganın içinde ararız. Tanrı neredesin diye bağırır çağırırız. Rab diyor ki dur, hele dur. Dinle beni. Yüreğimi dinle. Ben orada değilim. Ben buradayım. Bana seslen. Ben seni duydum bile. Yüreğini bana aç.
Yürekten bana konuş. Derdini anlat bana. Bağırmaya, çağırmaya, öfkelenmeye, hiddetlenmeye hiç gerek yok. Ben buradayım. Ben hep buradaydım. Hep seninle beraberdim. Ama sen beni bıraktın. Sen kaçtın gittin. Sen uzaklara gittin. Sen beni suçladın. Oysa ki ben hep buradaydım. Bunca iyiliklerimi düşünmezken, hiçbiri için şükretmezken, şimdi biraz acı çektiğinde mi geldin huzuruma? Ama ben buradaydım. Ben senin babanım. Ben seni seviyorum. Hiç seni bırakmadım. Bırakmayacağım da. Evet, bu sözlerle Rab İlyas'ı orada teselli ediyor. Ve Rab aynı sözlerle tüm hepimize sesleniyor. Yumuşak, ince bir sesle Rab bize diyor ki gel. Seni gördüm. Seni duyuyorum. Evet, içinde bulunduğun durum gerçekten acıdır. Ama yalnız değilsin. Yalnız değilsin. Bakın başka yerde Yeşaya 43. bölüm Rab halkına şunu söylüyor ve bunu size de söylüyor. Korkma. Çünkü seni kurtardım. Seni adınla çağırdım. Sen benimsin. Suların içinden geçerken seninle olacağım. Irmakların içinden geçerken su boyunu aşmayacak. Ateşin içinde yürürken yanmayacaksın. Alevler seni yakmayacak. Çünkü senin Tanrın, seni kurtaran Rab, Tanrı, Baban benim. Evet değerli kardeşlerim, acımız büyüktür ve halen bunun içinde bir süre daha devam edeceksiniz. Beraber yürüyeceğiz. Ama şunu hatırlatmak isterim ki size, babanız, Rabbiniz, Tanrınız sevgi Tanrısıdır. O sizinle beraberdir, hemen buradadır. Bağırıp çağırmanıza, öfkelenmenize hiç gerek yok. Ona yürekten seslenin. Ve sonra kulağınızı kabartın. İnce, yumuşak sesini duymak için ona yönelin ve o size konuşacaktır. Size esenlik dilerim.